Lan ne koydun lan kafana? Ha saçmış. Lan bu benim miyim ya? Babamın ruhu mudur yoksa? Oysa oysa dedemin ruhu o da değil. Ha, bu benim. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Ömür. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar, <laughs> usta kızdı şu an bakın.
Beni de ara göster. Usta kızdı.
Usta bey olursa.
Oh.
Ha, merhaba şey.
Arkadaşlar, <clears throat> bugün sahur vlogu yapacağız.
Şurada babaannem.
Gördüğünüz gibi birinci sahur vlogumuzu yaptık. Onu beğendiniz YouTube'da. O yüzden bu sahur vloglarını şeye çevirmek istiyorum. Seriye çevirmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden her zaman bir ara sıra yapacağım. Bu bölüm, bu bölümler belki yirmi otuz bölüm olabilir arkadaşlar. Çünkü oruç bir ay biliyorsunuz. O yüzden böyle bir şey olacak. Babaanne, babaanne selam vermek isterim. <laughs> Diğer ki videoda.
Ya gülüyor.
Babaanne ünlü olacaksın. Hadi bakalım. Selam ver, selam ver. Gördüğünüz gibi babaanne her videoda selam veriyor. O da ünlü oldu gördüğünüz gibi.
Karnım selam öyle ne oldu?
Eee ne yapıyoruz?
Lan beni göster biraz, ben de videoda olayım.
Lan kredi babanı kalır.
<laughs>
Bu usta çok komik adam da.
Evet.
Vine'cı adam. <laughs>
Bir duyurmakta vurmak istedim.
Kaç kaç.
Aha, kendi kafamı kaç ve düşüreceğim çayı kafana.
Gel kız daha buraya an gel kız gel. Sen mi lan?
Şey, Vine, Vine için, Vine için.
<laughs> Lan için dur kız ya.
Dökün kafana.
Ben için size bir şey diyeceğim. Bu ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci bölümden sonra, reklamdan sonra, parmaktan sonra. Bu ömür demek ölü, ben canlı. Nasıl ömürle canlı, yani ölüyle canlı beraberiz.
Dökülü.
Sen de kız söyle bir şey. Ver bu kız bir şey söylesin.
Söyle bakalım.
Abone olun arkadaşlar.
Aa, gördün mü? Abi.
Benim abone ol.
<laughs> Usta şimdi bak şimdi Vine için lazım söylersin bir şey açan çekeyiz.
Hı.
Kaç bölüm olacak?
Bir iki yüz bölüm aşağı yukarı.
<laughs> bir iki yüz bölümleri gördünüz mü? Yani diyor ki her zaman Vine çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu adam gerçekten ünlü olur. <laughs> Ben ona usta çağırıyorum ama bundan sonra Vine'cı adam çağıracağım.
Vanca. Kim sen o Vanca?
Gördüğünüz gibi Vine'cı adam. <laughs>
Burada Almanya'da bir selam söylemek isterim.
Aha.
Burada Almanca şey Götten, Götten Morgen, götüne, göt, göt, götüne Morgen Deutschland, alles götüne, Götten Morgen. Almanca işte.
Alles gut ya.
Arkadaşlar bu arada ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci Vine'ımız da gelecek. Öyle mi usta? De duyduğunuz gibi.
Kartım senesinde.
<laughs> Gördüğünüz gibi bir Vine çektim ve o video gerçekten patladı. Ve o da ustanın sayesinde.
Hmm.
<laughs> Evet, dediğim gibi Vine'larım da gelecek. Vay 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 vay. Ah sol kaldı ya sol. Hadi git kaldır bu onu.
Aa ben gitmem, ben göreceğim.
Git git hadi.
Aşkım Götten Morgen. Değil mi?
<laughs> Göte var geliyor. Arkadaşlar dışarıdayız saat üçü. Şimdi ustanın Vine'ci.
Ay Cuguli. Aa. Delinde
Gördüğünüz gibi sabah sporu.
Abi çok hayatını kaldır.
Bu arada bu manzarayı göstermek istiyorum. Vay vay. Arkadaşlar şimdi Vine'ci adamın evine gideceğiz. <laughs> Orada bu süt müt mü ısıracak ne bileyim. Haydi Vine'ci adam. Vine'ci adam. Vine'ci adam. Ne oluyor lan? Oğlum kıyamet kopuyor. <laughs> Lan kıyamet kopuyor. Arkadaşlar vallahi öyle bir ses duyduk ki. Gerçekten bir yerden geldi sandık.
Kaç ben
Lan oğlum gerçekten. Nereden o ses geldi lan?
Abonelerin verdi kanalı.
Usta.
Bakalım.
Kanal.
Dur.
Evet.
Biraz sus. Biraz.
Gebet
Ay vay.
Wow. Dur vacına vay evet bir küçük es varım.
Aha Vine'ci adam.
Aa.
Arkadaşlar Vancı adamı gördünüz. Oy güzel olsun.
Kim verdi?
Şu ilahiyi dinleme. Aha millet kalktı lan. Şimdi herkes sah sahura kalkıyor gördüğünüz gibi.
Gel Ömür canmıştı.
Şu ezan sesine bakar mısınız lan? Gerçekten insanın işinize fatihler geçiyor.
Babam da alacak.
Şimdi aha bunu
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda yemeğe başladık. Usta yemeğini aldı, çok güzel değil mi usta? Vancı adam.
olabilir. Olabilir.
Şimdi bizim de yemekler gelecek. Ondan sonra yiyeceğiz işte. Orucumuzu güzelce tutacağız. Öyle mi usta?
Ben bilmem. Ben anlamam.
Ben bilmem zikri. Hadi.
Ben benim teyze.
Vallahi bu adamla oturulmaz. Ni sofraya ni namaza ni hiçbir yere.
Evet, koydum burada.
Sizi gülmekten öldürebilir. O, o kadar söylüyorum yani.
Koy burada.
Öldürmezsem de kimse sokar.
O zaman biz yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra namazımı kılacağız. Oradan da yatacağız işte. Öyle mi usta?
Hep yalan.
Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada da sonlandıralım. <clears throat> Öyle mi usta? O zaman bir dahaki video görüşünceye kadar biz görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.